Merhaba! Büyük fikirleri herkesin anlayabileceği şekilde ele aldığımız serimize hoş geldiniz. Bugün Jostein Gaarder'ın kaleminden çıkmış, bizi felsefenin derinliklerinde bir maceraya çıkaran Sofie'nin dünyasına dalıyoruz. Hikaye daha en başından Goethe'den bomba gibi bir alıntıyla başlıyor ve bize aslında şunu fısıldıyor. Kendimizi gerçekten tanımak istiyorsak bizden önceki o devasa düşünce mirasına, yani felsefenin ta kendisine bakmalıyız. Ve işte bu soruyla her şey başlıyor. Sofie'nin kendine sorduğu o basit ama aslında devasa soru. İnsanlık tarihinin en büyük sorularına açılan bir kapı adeta. Şöyle bir hayal edin. Evren kocaman bir sihirbazlık gösterisi. Biz de o gösteride şapkadan çıkan, ne olduğundan habersiz tavşanlarız. Peki filozoflar kim? Onlar da işte o tavşanın tüyüne tutunup sihirbazın gözünün içine bakmaya cüret edenler. Peki bu tırmanışa başlamak için neye ihtiyacımız var? Öyle karmaşık bilgilere falan değil. Aslında hepimizde bir zamanlar olan o çok basit ama güçlü duyguya, hayret etme yeteneğine. Düşünsenize, bir çocuk ilk defa köpek gördüğünde nasıl heyecanlanır? "Aa bak, hav hav" der. Ama bir yetişkin ne der? Tamam, bir köpek, yola devam. İşte zamanla bu hayret duygusunu kaybediyoruz. Felsefe de tam olarak o kayıp merakı yeniden ateşlemenin bir yolu. Hadi o zaman gelin bu merak yolculuğunun ilk adımlarına gidelim. İnsan düşüncesinde devrim yaratan o büyük değişime, mitten akla geçişe. Eski insanlar dünyayı anlamak için mitlere sığınıyordu. Mesela gök gürültüsü mü? Bu kesin Thor'un çekicinin sesi diyorlardı. Ama sonra ilk filozoflar çıktı ve dediler ki, bir dakika, bunun arkasında tanrılar değil de doğal bir süreç olabilir mi? İşte bu akılcı düşüncenin başlangıcıydı. İşte bu basit soru üç bin yıl sürecek ve içinde inanılmaz duraklar olan devasa bir sohbetin fitilini ateşledi. Bu zaman çizelgesi felsefenin o uzun yolculuğunu ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Antik Yunan'da o ilk temel sorular soruluyor, sonra geliyoruz Orta Çağ'a, inanç ve akıl birbiriyle hem çekişiyor hem de birleşiyor. Derken Rönesans'la insan yeniden sahnenin merkezine oturuyor. Ardından aydınlanma çağı ve aklın zaferi ve nihayet günümüze yaklaştıkça modern çağda artık eski, sarsılmaz sanılan bütün doğrular sorgulanmaya başlıyor. Her dönem bir öncekinin omuzlarında yükseliyor ya da ona bir cevap olarak doğuyor. Peki bu fikirler nasıl gelişti? Gelin bunu anlamak için o meşhur tavuk yumurta bilmecesinden bile daha temel bir soruya bakalım. İşte burada felsefenin iki devi karşı karşıya geliyor. Platon diyor ki, bu gördüğümüz dünya asıl gerçek olan idealar dünyasının sadece bir gölgesi. Ona göre asıl bilgi aklımızla o mükemmel dünyayı hatırlamaktır. Öğrencisi Aristoteles ise tam tersini söylüyor. Hayır diyor, gerçek olan tek şey bu, yani duyularımızla algıladığımız dünya. Bilgi de onu gözlemleyip sınıflandırmaktan gelir.
Ve işte bu iki görüş arasındaki gerilim, yani akıl mı yoksa deneyim mi daha önemli sorusu, yüzyıllar boyunca felsefenin en büyük tartışmalarından biri olacak ve tüm düşünce tarihini şekillendirecekti. Şimdi zamanda hızlı bir sıçrama yapalım ve günümüz dünyasını şekillendiren fikirlere bir göz atalım. Mesela Hegel. O tarihe bambaşka bir gözle bakıyor. Ona göre tarih böyle rastgele olaylar yığını değil, aksine sürekli daha fazla akla ve özgürlüğe doğru ilerleyen mantıksal bir süreç. Ve bu süreci de çok basit, üç adımlı bir formülle açıklıyor. Buna diyalektik diyor. Şöyle işliyor. Ortada bir tez, yani bir fikir var. Sonra buna karşı çıkan bir antitez beliriyor. Bu ikisinin çatışmasından da yepyeni ve daha gelişmiş bir sentez doğuyor. Ve bu sentez artık yeni tezimiz oluyor ve süreç bu şekilde devam edip tarihi ileriye taşıyor. Tam da bu sıralarda sadece felsefi değil, tüm insanlık anlayışını sarsan bilimsel bir devrim yaşanıyordu. Darwin'in evrim teorisi, insanı doğanın tepesindeki o özel yerinden alıp tam da içine, diğer canlıların yanına koyuyordu. Yaşamın sabit değil, sürekli bir değişim içinde olduğunu söylüyordu. Yani Darwin'in asıl yaptığı şey, evrimin nasıl işlediğini gösteren bir mekanizma sunmaktı. Dedi ki, doğada bir çeşitlilik var, herkes hayatta kalamıyor, bir mücadele söz konusu ve bu mücadelede ortama en iyi uyum sağlayanlar, yani en uygun olanlar hayatta kalıp genlerini aktarıyor. İşte bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü fikir, biz de dahil dünyadaki tüm yaşamı açıklıyordu. Ve tüm bunlar bizi en başa başladığımız yere geri getiriyor. İnsanın o bitmek bilmeyen anlama arayışına. Kitap bu noktada o sihirbaz metaforuna geri dönüyor. Diyor ki bizim o büyük projelerimiz, kurduğumuz dinler, bilimler, felsefeler hepsi aslında tavşanın tüyüne tırmanıp şapkadan dışarı bakma ve sihirbazı anlama çabamızdan ibaret. Babil Kulesi bile belki de o tüylerden sadece biriydi. Sonuç olarak bu yolculuktan çıkarmamız gereken en önemli ders belki de şu. Felsefe size hap gibi hazır cevaplar sunmaz. Bunun yerine size en önemli şeyi verir. Doğru soruları sormaya devam etme cesaretini. Peki şapkadaki tavşan siz olsaydınız, sihirbaza soracağınız ilk soru ne olurdu?